Hoş geldiniz.
Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu başından da gördüğünüz gibi cezalı penaltı yarışması olacak ve aslında biz ceza olarak yorumlardan bir şey düşünmüştük ama baktık yorum gelmiyor. Kendimiz düşündük cezayı. Ama şimdi açıklamıyorum. Videonun sonunda bakalım kim mağlup olursa, kim kaybederse ona yapacağız cezayı ve biz penaltı yarışmasını 5-5 kişi başı 5 top vuracağız. Kim kaybederse artık ceza da onundur. Bakalım kime kısmet oluyor.
Bakalım görelim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim şimdi. Şimdi yazı tura atacağız. Yani ilk kaleye geçen ya ilk kaleye geçen de ilk topu vuran, yani golü atan adamı seçeceğiz.
Ben yazı seçiyorum.
Ben de tura seçiyorum.
Hadi kısmet. Tamam. <laughs> Yazı. Sen kaleye geçiyorsun.
Yaz. Tamam. Arkadaşlar kaleye ilk ben geçiyorum. Bakalım ne olacak.
Burası çok yakın ha.
Olsun. Fener orası.
Oğlum tutamayacağım valla.
Olsun. Zaten önemli olan o ya. Beyazın içine koy, beyazın. Ha. Arkadaşlar 5 tane bu atacak. Sonra 5 tane ben.
Haydi kısmet. Tamam.
Aa, birini tuttum.
Kısmetinde var mı şu an?
Kale ama içine koy.
Hop.
<laughs> Yani o kural kural. 2'den 0. 2'den 0 arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şu an çok iyi gidiyorum.
Ben de diyorum. <laughs>
Beyazla yine durmalıyım.
Oğlum içeride değil.
Beyazla yine durmalıyım. Kurallar öyle.
<laughs>
Aha 3'ten 1. 2 tanesi kaldı. 4'ten 1 arkadaşlar. Ve sonuncu.
Kendi cezamı kendim yiyeceğim.
5'ten arkadaşlar bir de ne oluyor ki ben 3'ünü atarsam yeniyorum.
Tamam.
Birden bir.
Suları alalım geri getirelim.
Yok ama sen de buradan vurdun.
Bu ne ya?
2'den 2.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bunu kameraman şerefine atıyorum. <laughs> Ama olsun, yine de bunu atarsam bir şey olacak.
Bakalım.
Ve bu da <laughs>
Tamam, bitti bu kadar. <laughs>
Baktan 3 arkadaşlar, ben yendim. Ya sonuncuya atmaya gerek yok.
Bir tane daha atalım mı? Bir tane daha atalım mı?
Sonu yok, bitti ama
Deeney! Do not scratch your eye!
yarışmamızın kuralı vardı. Şimdi cezayı uygulayacağız.
İşte kazanan ödül takdim
Şimdi cezaya geçelim.
Olsun. Bana kısmet. Suratımıza diş pastası sürterek burada bir 10 tur atacağız. Bana.
Açacağız derken mağlup olan arkadaş açacak.
Neyse.
Yanlış anlaşılmasın.
Kendime teselli ediyorum. <laughs> Bize kısmet olmuş. Tut bunu. Ha.
Ben şey yapayım.
Sürt ya. <laughs> Oğlum bana. Geçen defa da ben kaybettim, bu ne ya? Sakal falan.
Hayır.
Vay.
Ama suratına dedin, sakalına tıraş olmuyorsun.
<laughs> Oğlum ya tamam son yeter.
Tamam. Şimdi 10 tur açacak şuradan.
Oha oğlum burada ben <laughs> bundan kötü mü duruyor?
Hadi koş. Bekliyorum.
Haydi.
Bunlar hızlı çekim olacak zaten.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu an.
Kendi cezalarımı kendim çekiyorum.
Arkadaşlar kurban koşarken kamera bendeydi.
<laughs> Bu da yok.
Ben de koşmuş oldum. O yüzden biraz nefes nefeseyiz.
<laughs>
Şöyle bir şey var. Demek ki neymiş? Cezayı fikrini yapan kendi cezayı çekiyormuş.
Kendi kazdığın kendi kuyuya düştüm.
Evet, o yüzden ben ceza fikri yürütmek istemiyorum. Çünkü korkuyorum benim başıma gelir diye. Kurban arka kardeşimiz
<laughs> Gelecek sefer ben düşünmeyeceğim artık cezayı. 10 turda git.
suratını görüyorsunuz ve burada birkaç tur attı.
Neyse arkadaşlar, videoyu sonuna <laughs> kanala abone olmayı ve bildirim çal butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gitmiyor <laughs> pasta. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an ceza hala şunun suratına uğraşıyoruz ama elimizde su bitti.
Yine be.
Peçete bitti. Bu adamın yüzünde <laughs> sanki kar yağmış. Ulan gitmiyor bu ya.
Karla <laughs> temizleyeyim mi?